Merhabalar, bugün sizlerle falafel yapacağız. 2 bardak ıslanmış nohutumuz var. Bir gece önceden ıslattık. Maydanozumuz, soğanımız, sarımsağımız, tuz, karabiber, kırmızı biber, kimyon, kabartma tozu ve 3 kaşık da unumuz var. Dolu dolu 3 kaşık. Nohutumuzu atalım. Baharatlarımızı atalım. Kabartma tozumuzu da döktük. Şimdi bunu 3 kaşık unumuzla yoğuracağız. Dolu dolu 3 kaşık unumuz var. Şimdi ağzını streçleyip bir 15 dakika kadar dolapta bekletiyoruz. Nohutumuz dinlenirken biz falafel için yerken kullanacağımız sosumuzu yapalım. 2,5 kaşık kadar yoğurt koydum ben. Tuzumuz ve sarımsağımız var içine ekleyeceğimiz ve tahin kullanacağız. 1 kaşık tahin koyacağız içine.
Tuzumuzu atacağız. Ve sarımsağımızı rendeleyeceğiz. Bu sosu yerken kullanacağız. Nohutumuz dinlendi. Şimdi onları küçük toplar haline getireceğiz ve yağda kızartacağız. Şöyle şu büyüklükte. Köftelerimiz hazır. Şimdi kızartmaya geçiyoruz. Falafelimiz hazır. Afiyet olsun.